Serdal Hoca ile bir soru bir cevapta yine beraberiz. Bu sefer elimizde bir rasyonel sayı sorusu var. Rasyonel sayı sorumuza dikkat ettiğimizde paydaların aynı olduğunu görüyoruz. Aşağıdaki ifadenin x cinsinden eşiti isteniyor. Biz aşağıdaki ifadeye y dersek paydaları aynı, bakın görüyorsunuz 4, 4, 5, 5, 6, 6. Aşağıyı eksi 1 ile çarpıp toplarsam bakın ne oluyor? 11 bölü 4 eksi 7 bölü 4 artı 12 bölü 5 eksi ile eksinin çarpımı artı, artı 3 bölü 5 artı 13 bölü 6 eksi ile eksinin çarpımı artı, artı 5 bölü 6 eşittir. X yukarıda x var. Eksi 1 ile çarptığım için aşağısı eksi y. X eksi y oldu. Paydaları eşit. 11 bölü 4'ten 7 bölü 4 çıkarırsak 4 bölü 4 oldu. Artı 12 bölü 5 ile 3 bölü 5'i toplarsak 15 bölü 5 olur. Artı 13 bölü 6 ile 5 bölü 6'yı toplarsak 18 bölü 6 olur. Eşittir x eksi y. Hemen işlemimizi yapalım. 4'ü 4'e bölersek 1. 15'i 5'e bölersek 3. 18'i 6'ya bölersek 3. X eksi y. 1, 3, 3 toplarsak 7 eder. 7 eşittir x eksi y. Bizden istenen y olduğu için y'yi diğer tarafa alalım. 7'yi de diğer tarafa atarsak işaret değiştirir. X eksi 7 olur. Demek ki doğru seçenek D seçeneğiymiş.